Benim adım yok. Doğmadım çünkü. Doğmama izin verilmedi. Ama yaşadım. Hatta senin hayatının yanından geçip gittim. Hiç fark etmeden. Ben daha nefes almadım. Ciğerlerim hiç hava görmedi. Ellerim tutmayı öğrenemedi. Ama yine de sana dokunmaya geldim. Çünkü ben bir hiç değilim. Ben doğamadım. Ama buradayım. Seninle konuşuyorum. Bu karanlık dünyanın içinden sana sesleniyorum. Sesler duymaya başladım bir gün. Anneydi o. Sesi titriyordu. Bana ninniler fısıldamıyordu. Korkularını, gözyaşlarını, pişmanlığını içime işliyordu. Henüz parmaklarım yoktu ama kalbim atıyordu. Senin gibiydim. Ama hiç olamadım. Bir sabah, bir bomba benim daha anne karnımdaki bedenime isabet etti. Benim geleceğim, benim ismim, benim nefesim bir şarapnel parçası tarafından parçalanarak yok oldu. Ne çığlık atabildim, ne de dur diyebildim. Sadece kalbim sessizce durdu ama ruhum kaldı. Ve şimdi buradayım. Beni neden vurdunuz? Benim size ne zararım oldu? Annemin gözyaşlarını silemedim. Babama hiç söyleyemedim korktuğumu. Hepsini izledim. Ben hiç nefes alamadan, ben paramparça oldum. Ben canlıydım, Seyitler ölmez çünkü. Ve hala buradayım. Ben kim olacaktım biliyor musunuz? Belki bir şair, belki bir doktor, belki sadece annesinin dizine başını koyan bir çocuk. Ama siz o ihtimalden korktunuz ve beni daha doğmadan öldürmeyi seçtiniz. Doğmadım ama hayattayım. Ben bu dünyanın günah defterinde en alt satırdaki isimim artık. Ne cennetteyim, ne cehennemde. Ben annemin aynada gözlerinin içine her baktığında göreceği keşkeyim. Babamın uzun uzun dalıp baktığı o boş sandalye, adı olmayan kimlik kartı, bir hayalde yarım kalmış tebessümüm. Ben doğmamış bir bebeğim ama bu dünyaya aitim. Ve şimdi son kez sesleniyorum. Sana bir şey göstereyim. Türkiye'nin dört bir yanında haritada olmayan mezarlıklar var. İsmi silinmiş, taşı olmayan ama o mezarlıklarda doğamamış, konuşamamış bebekler yatıyor. Ben onların en yenisiyim. Ama ilk uyanan olacağım. Bu bir hikaye değil. Bu hiç yaşamamış bir bebeğin sana son kez seslenişi. Eğer beni hatırlarsan ben doğmuş olurum. Eğer beni unutursan işte o zaman yok olurum. Ben adımı bilmiyorum. Ama sen soğan ne yapacağını biliyorsun.